Hakikat insanlığın ortak hafızasında saklıdır. Dünyaya gelen her insanın dağarcığında bir potansiyel olarak durur. Israrla istenmeyi, azimli ve dürüst bir çalışmayla açılmayı bekler. Hakikat bilgisini dünyevi bilgiden çok da farklı bir kılıkta beklemeyin lütfen. Sonuçta bize, yani insan aklına hitap etmek durumunda ve insan tabiatına hitap edebilmek için hakikatin bilgisi ona benzeyen semboller, imgeler üzerinden konuşacaktır. Mitolojik, felsefi ve dini metinleri, kutsal kitapları doğrudan okursak ve yüzeysel bir yaklaşımla değerlendirirsek başımız dertte demektir. Aklın rehberliğinde bilgiyi alırız, ayıklarız, analiz eder, inceleriz. Ama söz konusu anlam olduğunda görünenin ötesine sezgilerimizle ilerleyebiliriz. Sezgilerimizle derinleşiriz. Derinleştiğimiz ölçüde de hatırlarız. Merhaba, YouTube kanalımı açarken bu platformda izleyeceğiniz içerikleri tanıtan kısa bir açıklama metni yazmıştım. O gün bugündür de bu yazı kanalımın tanıtım bölümünde durur. Gün geliyor mitolojiden bahsediyoruz. Gün geliyor astrolojiden. Bazen tasavvufi ve metafizik metinleri inceliyoruz birlikte. Bazen de psikolojinin ya da edebiyatın insanın derinliklerine dair keşiflerinden ilham arıyoruz, alıyoruz. Hepsinin birleştiği, buluştuğu ortak bir nokta var. Biz hakikatin bilgisini arıyoruz. Hakikat derken neyi kastediyorum? Birazdan epeyce detaylandıracağım. Ama önce başlarken insan neden böyle bir arayışa çıkar sorusunu yanıtlamaya çalışalım. Videolarca anlattığım üzere varoluşuna bir anlam yükleyebilmek için elbette. Çünkü insan anlamsız yaşayamaz. Anlam duygusunu yitirdiğimiz zaman ruh halimiz giderek bozulur. Bu durum günlük hayatımıza da yansır, beden sağlığımıza da, ilişkilerimize de. Çünkü anlamı yitirdiğimiz zaman kendimizle olan ilişkimiz sekteye uğrar. Varoluşumuza nasıl bir açıklama getirirsek getirelim, önemli olan bu açıklamanın bizi tatmin etmesidir. Yüreğimize iyi gelmesi ve yaşamın içinde yol alırken bizi motive edebilecek güçte olmasıdır. Varoluşumuza bir açıklama aramak derken neyi kastediyorum? Bu basitçe neden bu hayattayım, ne için yaşıyorum gibi sorularla başlar, derin ruhsal sorgulamalara doğru ilerler ve giderek karmaşıklaşabilir. Aslında insan yaşamın her dakikasında ruhsal bir yolculuktadır. Günlük faaliyetlerin içinde kaybolup otomatik pilota bağladığımız anlarda bile ruhumuz bu bedenin içindeyken yaşadıklarıyla bir deneyimden geçmektedir. Bunu fark ettiği ve hissedebildiği ölçüde de varoluşsal anlamıyla buluşur. Gelelim hakikatin bilgisine.
Az önce bahsettiğim üzere bu kanalda bu yolculuğu incelerken ilham aldığımız tüm disiplinler ve öğretiler de aslında özümüze dair bilgiyle buluşmak için birer araçtır. Amaç onları okuyup öğrenmek değil, onları öğrendikten sonra hakikat bilgisini hatırlayabilmektir. Çünkü özün bilgisi her insanın hafızasında zaten vardır. Biz yaşarken beraberimizde dünyaya indirdiğimiz hakikat bilgisini açabildiğimiz ölçüde anlam buluruz. Bir yandan oradan besleniriz, ilham alırız, diğer yandan ilhamlarımızı dünya sahnesine yansıtırız. Dünyevi bilgi, hakikatin bilgisine giden yolda bize bir nevi köprü görevi görür. Konu başlığı ne olursa olsun, az önce andığım tüm disiplinler ve kadim öğretiler, hatta kutsal metinler bir yanıyla dünyevidir. Çünkü insan kimliğimize hitap etmek durumundalar. Bu metinler bizi bir eğitim sürecinden geçirirler. Ama aradığımız anlam ben ötesindedir. Ve bu noktadan itibaren de öğrenmek hatırlamaya, bilgilenmek de idraka evrilir. Bu noktada beyin yerini sezgilere bırakır. İnsanın kendi derinliklerine yaptığı yolculukta sezgilerimiz olmazsa olmaz bir araçtır. Ama burası müphem bir alandır. Gereken özen ve dikkat gösterilmezse bilinçli alanımız kolektif bilinç dışının kontrolsüzce akışına maruz kalabilir. Ve bu da hakikat arayışı esnasında kaybolmaya, psikolojik rahatsızlıklar yaşamamıza ya da dünya hayatımızla bağlantıyı yitirmemize sebep olabilir. Ki bütün bunlar da sonuçta yine bir tür anlam kaybına yol açar. Yani anlam için çıktığımız yolculukta bir kez daha ve bu kez de hayatın anlamsızlığı fikriyle karşı karşıya kalabiliriz. Ki tarih boyunca pek çok inanç kalıbında bu yanlış anlamanın yüceltilmesi de dikkat çekici. Dünya hayatı gelip geçicidir, yalandır, ciddiye almaya, üzerinde çalışmaya değmez gibi söylemler yanıltıcıdır. Dünya hayatının gelip geçici olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Ama buradan geçiyor olmamızın bir anlamı vardır. Hatta kıymeti vardır. Ve biz onun içini doldurmaya çalışıyoruz aslında. Evet, insan burada tekamül etmekte. Amacımız ruhsal varlığımızla, özümüzle, birlik bilinciyle buluşmak. Ama mesele bunu insan kimliğini reddetmeden ve onun sınırları içinde yapabilmek. Zor olan ve bize meydan okuyan da budur işte.
Sanırım bu yüzden bir bahane bulup bu sorumluluktan kaçma eğilimi içine giriyoruz. Ve bazen spiritüellik, ruhsallık da bu kaçışa zemin hazırlayabiliyor. Huşu içinde kaybolmayalım diye her zamanki hatırlatmalarımı yaptıktan sonra konuya devam ediyorum. Açılışta bahsettiğim kanalımın tanıtımı için yazdığım metinle başlayacağım. Şöyle yazıyor orada. Belki kimileriniz çoktan okudunuz, fark ettiniz. Hakikat insanlığın ortak hafızasında saklıdır. Dünyaya gelen her insanın dağarcığında bir potansiyel olarak durur. Israrla istenmeyi, azimli ve dürüst bir çalışmayla açılmayı bekler. Ortaya çıkmak için uygun zamanı ve zemini kollar. Bilgi açık ve sağduyulu zihinlerde sürgün verir. Peki ya sen hazır mısın? Öyleyse hatırla. Bu konuyu, yani sezgisel öğrenmeyi, yani hakikatin bilgisini hatırlama sürecini bugün özellikle konu etmemin sebebi zamanın ruhuyla da uyumlu bir gündem olması. Bu da demektir ki hepimiz için sezgisellik artacak. Bir ve bütün olduğumuzu hatırladıkça yaşam derslerimiz de kolaylaşacak. Esneyip kabullenebildiğimiz ölçüde kabımız genişleyecek ve zamanın ruhunda bizim için bekleyen hakikat bilgisinden daha fazla nasiplenebileceğiz. Hakikat bilgisini dünyevi bilgiden çok da farklı bir kılıkta beklemeyin lütfen. Sonuçta bize, yani insan aklına hitap etmek durumunda. Dolayısıyla üzerine hikayeler giyinecektir. Dünya yaşamına benzeyen konularla, karakterlerle, hatta diyaloglarla gelecektir bilgi. Çünkü hedef kitlesi insan. İnsan beyninin, aklının, zihninin kapasitesine ve insan tabiatına hitap edebilmek için hakikatin bilgisi ona benzeyen semboller, imgeler üzerinden konuşacaktır. Kutsal kitaplarda bile meleklerin konuştuğuna, hatta Tanrı'nın onlarla diyaloğuna tanık olabiliyoruz, öyle değil mi? Bazen bu ruhsal varlıklar bir insana benzeyen bedende ortaya çıkabiliyorlar. Mesajlarını bu yolla getirebiliyorlar. Bunların tümü insanın var olduğu boyutta belirebilmek için giyindikleri elbiselerdir. Oysa hakikat alemi soyut ve formsuzdur. Mesela İbnül Arabi'nin aktardığına göre melekler evrenin görevlileridirler. Özünde onlar kuvvedir. Yani bir eyleme etkinlik veren güçtür melekler. Eylemi ve değişimi ortaya çıkarırlar. Şimdi bu kavramı herhangi somut bir şeyle tanımlayabilir miyiz? Öyleyse bize gereken bir hikaye. Onları anlayabilmek için önce kendi varoluş boyutuma indirebilmeliyim.
Kutsal metinlerde biz onların çoğu kez insanı andıran özelliklerle karakterleştirilmiş hallerine tanık oluruz. Bu meleklerin hakikati değildir. Bu onların hakikatine dair bilgi aktaran bir mesajdır, hikayedir. Dolayısıyla hakikatin bilgisini bize getiren her türlü metni bu gözle incelemekte yarar var. Eğer kutsalın bilgisini bize aktaran kadim öğretileri, mitolojik, felsefi ve dini metinleri, kutsal kitapları doğrudan okursak ve yüzeysel bir yaklaşımla değerlendirirsek başımız dertte demektir. Bu tarz bilgi önce zihnimize hitap eder. Orada mesajı anlayabilmek için bir işlemden geçiririz. Kendimize göre öğrendiklerimizden sonuçlar da çıkarırız elbette. Ama diğer yandan bu bilgiyi içimizde demlenmeye de bırakırız. Sezgisel öğrenme işte bu yolla ortaya çıkar. Biz yol aldıkça, kabımız genişledikçe kutsalın bilgisi de bizde kademe kademe açılır. Bataklıkta açan lotus çiçeği sezgisel öğrenmenin ve idrakın sembolüdür aslında. Kahramanın Yolculuğu'nun yazarı ve yaratıcısı Joseph Campbell şöyle yazmış. Mitoloji yalan değildir. Mitoloji şiirdir, mecazidir. Mitoloji sondan bir önceki gerçektir. Sondan bir öncekidir çünkü sonuncu ve nihai gerçek sözlere dökülemez. Neyi kastediyor burada? Mitoloji ve benzeri metinler, yani kutsalın bilgisini aktaran, kutsalın dilinden konuşan öğretiler, soyut hakikatlerin insan zihnine hitap edebilmek için olabildiğince dünyevileşmiş halidir. Çünkü nihai gerçek sözlere dökülemez. Bu öğretiler de sözlere dökülemeyecek olana bizi götürür. Hissetmek için, idrak etmek için götürür. İdraksa sezgisel bir süreçtir. Anlatamazsın ama bilirsin. Kanıtlayamazsın ama bildiğinden eminsindir. Mevlana'nın da bu sezgisel öğrenme, kutsalı hatırlama, idrak süreciyle ilgili Mesnevi'de güzel bir dörtlüğü var. Bakın o da aynı tarifi Kur'an-ı Kerim üzerinden nasıl yapıyor? Bil ki Kur'an'ın bir zahiri, yani görünen yüzü var. Zahirin gizli ve pek kudretli bir de iç yüzü, yani batını var. O batının bir batını, onun da bir üçüncü batını var ki onu akıllar anlayamaz, hayran kalır. Kur'an'ın dördüncü batını ise eşsiz, örneksiz. Tanrı'dan başka kimse görmemiş, kimse bilmemiştir. Oğul, sen Kur'an'ın dış yüzüne bakma. Şeytan da Adem'i topraktan ibaret gördü, hakikatine eremedi.
Dolayısıyla şöyle toparlayabiliriz. Aklın rehberliğinde bilgiyi alırız, ayıklarız, analiz eder, inceleriz. Ama söz konusu anlam olduğunda görünenin ötesine sezgilerimizle ilerleyebiliriz. Sezgilerimizle derinleşiriz. Derinleştiğimiz ölçüde de hatırlarız. Oradan sonrasında tecrübe ettiğimizi söze dökmenin pek de bir gereği kalmaz zaten. Doğru olan, sahih olan, hakiki olan kalbimize yerleşir. Kanalı sürekli takip edenler biliyorlar, bir süredir gökyüzündeki ay düğümlerinin balık ve başak burçlarıyla hizalanması sebebiyle biz de konularımızı parçadan bütüne, yani birlik bilincine doğru hizalamıştık. Zamanın ruhu ayrıntılarda boğulma, büyük resme odaklan diyordu. Tabii bir ana başlık olarak. Ay düğümleri de nedir diyenler için ya da benimle ilk kez bu videoda buluşanlar için bu başlıklar altında çektiğim videoların oynatma listesini açıklamalara ekliyorum. Eğer isterseniz oradan başlayabilirsiniz. Önce onları izlemeyi tercih edebilirsiniz. Güneş ve ay tutulmaları on sekiz ay boyunca Balık ve Başak burçlarında gerçekleşecek. yirmi dokuz Mart'taki Koç Güneş tutulması hariç, o geride bıraktığımız Koç terazi döneminin son tutulması olacak. Balık ve Başak arasındaki hareketlilik ise bizi kabul, akışta yaşamak, affetmek, katılıklarımızdan arınıp esneyebilmek, görünenin ardındaki derinliği idrak etmek, birliği hissetmek, ruhsal derinleşme gibi konularla ilişkili yaşam derslerinden geçirecek. Bu durumda elbette sezgilerimize çok ihtiyacımız olacak. Yeni başlayan tutulmalar serisinde Başak bilincinden balığa doğru bir yolculuk yapıyoruz. Yolculuğumuzun bir başka yol gösterici aracı da bu burçların yönetici gezegenleri. Bu tutulma serisinde anlam yolculuğumuz Merkür'den Jüpiter'e doğru hizalanıyor. Ne demek istiyorum? Gezegenler burçlara göre daha eylemseldir. Zodyak'ta her burcu bir ya da bazen iki gezegen yönetir. Başak Burcu'nun yöneticisi Merkür, Balık Burcu'nunki ise Jüpiter'dir. Bu iki yöneticinin, yani iki göksel arketipin doğasını tanımak, onları kullanarak ilerlemek, içinden çıkamadığımız durumlarda yol gösterici olabilir. Ama bu da önümüzdeki haftanın konusu olsun. Sezgiselliği nasıl geliştirebileceğimizi, bu yolda nelere dikkat etmemiz gerektiğini önümüzdeki haftada konuşmaya devam edeceğiz.
Yeni dönem için açtığım Parçadan Bütüne Birlik Bilinci atölyelerinde işlediğimiz konulardan biri de aklın rehberliğinde sağlıklı bir sezgisellik geliştirebilmek meselesi. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu çalışmalardan birine katılmak isterseniz bana videonun açıklamalarında bulunan WhatsApp iletişim hattından ulaşabilirsiniz mesaj atarak. Tabii ki yine mail adresime ya da Instagram hesabıma da yazabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.